Oh, broken dreamer, is your mind? Oh, all the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let us fire in your eyes through the darkness into the night.
Selam arkadaşlar. Videomuz arkadaşlar kısa bir bilgilendirme videosu olacak. Onun dışında videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşırsanız, bize destek verirseniz sevinirim. Son bir aylık bir dönemde yüzde elli bir performans düşüşlüğü oldu. Tabi bu da videoların çok geç gelmesinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki işlerimiz var. Normal bir işte de çalışıyoruz. O yüzden gecikmeler olabiliyor. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar M I U on dört ile ilgili, poco X üç Pro ile ilgili videolar çekiyoruz kanalımızda. on dördün güncellemesi ile ilgili çok sorular geliyordu. Yorumlar geliyordu. Ya işte bize gelmedi, şu kadar zaman oldu falan diye. Bununla ilgili bir yerde bir yorum okudum arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşayım dedim. Belki kanalımızı takip eden hala güncelleme ile ilgili bekleyen olur. Bunun gecikmesinin sebebini de arkadaşlar ufak birkaç çaplı ben de araştırma yaptım. Birkaç yerde okudum. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Beta sürümü, test sürümü yayınlandıktan sonra birkaç güncelleme dağıtılmış. Bu dağıtılmadan sonra belirli problemler çıkmış galiba. Geri bildirimler olmuş. Belirli marka ve modellerde bu güncellemeler iptal edilmiş, geri çekilmiş. Hatta Türkiye cihazlarda, Türkiye ROM'larda da geri çekildiği belirtiliyor. Veya bazı markalarda da geri çekildiği belirtiliyor. Bu arada forum sayfamızdan size sesleniyorum. Ekranım yani ekranımız forum sayfamız, bizim sayfamız burası. Büyük ihtimalle M I U on dördün bu kadar zamana geç kalmasının nedeni bu problem dolayı geri çekilmesi. Bizim kullandığımız M I U on dört zaten beta sürümü. Ben de bazı yorumlarda da yazıyorum. Arkadaşlar da soranlar oluyor. Ben M I U on üç pilot sürümüne başvuru yapmıştım. O zaman da bana normal güncellemeden birkaç ay önce gelmişti. Test sürümüydü, beta sürümüydü. Bu şu an kullandığım M I U on dörtte yine beta sürümü. Büyük ihtimalle yeni gelecek olan sürüm on dört nokta sıfır bir değil on dört nokta sıfır üç veya daha üst versiyon gibi olması lazım. Zaten şu an altıncı aydayız. Normal şartlarda güncellemenin en azından bir veya iki tane şu zamana kadar güvenlik paketi güncellemesi alması da lazımdı. O güncellemeler de gelmedi. Şu an on dört nokta sıfır birde kaldı. Neredeyse altı aylık bir süreç oldu. Büyük ihtimalle bizim en son videoyu çektiğimiz tarih ne zamanda hatırlayamıyorum şu an. Bir telefonda bakayım hangi tarihte çekmişiz. Stüdyodan girelim, içeriklerden bakalım ne kadar süreç geçmiş güncellemesiyle alakalı. Evet, şu anda girdim. Bayağı da video çekmişiz onun üzerine. Normalde arkadaşlar haftada bir video atmaya çalışıyorum ama şu an ben farklı bir işte de çalıştığım için hepsine yetişemiyorum maalesef ki. Allah Allah, nerede bu ya? Çok mu hızlı geçiyorum? Buldum arkadaşlar. Bakayım tarihi yazıyor mu burada? on sekiz Mart iki bin yirmi üç, yani yaklaşık olarak üç ay olmuş yani videoyu çektiğimiz. Bize de Şubat sonu Mart gibi gelmiş olması lazım ki birkaç gün sonra çekmiştim videoyu. Çünkü elektrikler falan kesilmişti o zaman. O yüzden biraz gecikmişti. Hatta ben kurulum ve hard reset videosu falan da çekmiştim. Orada bir elektrik kesintisi olmuştu o videoyu çekerken ve birden gitmişti, karanlık olmuştu. Görüntü görüntüde sıkıntı olmuştu. O yüzden tekrardan ne neler yeni diye bakmıştık, neler var diye bakmıştık. O şekilde video çekmişiz. Evet arkadaşlar, konu bu şekilde. Yani böyle bir kısa bir bilgilendirme videosu yapalım dedim. En azından bir boşluk olmasın. Yakın zamanda arkadaşlar zaten uzun videolarımız da gene gelecek. İnşallah bir aksilik olmazsa. Şimdilik bu kadar. Başta da dediğim gibi kanalımıza abone olup videomuzu beğenip paylaşırsanız, bize destek olursanız sevinirim. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
A broken believer is your mind. All the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let us fire in your eyes through the darkness into the night.